Test elli dokuzla karşınızdayım. W ağırlıklı A cismini tavana bağlayan ipteki T A bir buçuk W, W ağırlıklı B cismini yine A cismine bağlayan ipteki gerilme kuvveti de T B'dir. Yani A cismini T A, B cismini T B gerilmesiyle göstermekteyiz. O halde şöyle yaparsak ilk önce ben buna şöyle W diyeyim. Diğerine de ne diyeyim? Buna da bir buçuk W diyeyim. Bu bir buçuk W ise bir kere T B'nin değerini ben bir buçuk olarak yazıyorum. Yani T A bölü T B dedim. Bunu bir buçuk olarak şöyle bir yazdım. T A'daki ise hem bir buçuğun hem de birin toplamı olacağı için de yukarıya yazmam gereken de değer de iki buçuktur. Yani iki buçuk bölü bir buçuğun değeri de beş bölü üçe karşılık gelmektedir. Yani yanıtım A seçeneğidir. İkinci sorudayım. T bir, T iki ve T üç ip gerilmeleri ve W ağırlıklı cisim arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soruluyor. Kollarımızı kapattıktan sonra bedenimiz tabii ki belirli bir kütleye sahip ve belirli bir kütleye sahipse belirli bir yer çekimi altında da bir ağırlık kolumuzda hissedeceğiz. Kollarımızı birbirimize yaklaştırdığımız zaman kollarımızdaki gerilme kuvveti gitgide azalacaktır. Yani açı düştükçe iplerdeki gerilme kuvvetlerinin değeri de ne olacaktır? Azalacaktır. O halde en büyük ipteki gerilme, bakın burada seksen seksen sonuçta yüz altmış var. Burada yüz yirmiye düşmüş ve sonra altmışa düşmüş. O yüzden T bir büyüktür T iki, o da büyüktür T üç diyebiliriz. T ikinin değeri de bu arada W'ydu. O halde cevabımız C seçeneğidir. Yani T bir T üçten büyükse T iki de tabii ki buradaki açıdan da bahsedelim. Eğer üç tane vektörün arasındaki açı değeri burada yüz yirmi derece ise T ikinin değeri de W olacaktır. Yani yanıtımız C seçeneğidir. Üçüncü soruyu vektörleri, yani buradaki kuvvetlerin bileşenlerini birbirleriyle eşitleyerek bulacağım. Şöyle yaptığım zaman hemen açıları şöyle bir bakalım. Burası bir kere otuz derecedir. Burası da iç ters açılar olduğu için altmış derecedir diye sorumun çözümüne başlıyorum.
T birin yatay bileşenini alırken yani T bir çarpı kosinüs otuz diyeceğim. T ikinin de yatay bileşenini alırken de T iki çarpı kosinüs altmış diyorum. T birin değerini yirmi Newton olarak vermiş. Kosinüs otuzun değeri de kök üç bölü ikidir. T ikiyi bilmiyorum. Kosinüs altmış bir bölü iki ise buradan T iki eşittir yirmi kök üç değeri olarak karşımıza çıkacak. Şimdi yirmi kök üç olarak karşımıza çıktıktan sonra bu halde, o halde ben yapmam gereken şey bir de Lami teoremini hatırlayalım. Bir nokta etrafında üç tane kuvvet varsa ve bu, bu kuvvetler sonuçta onu hareketsiz bırakıyorsa karşısındaki açıların oranlarıyla belirli bir değere sahiptir. Ne demek istiyorum? P'nin karşısındaki açının değeri doksan derece. Onu şöyle bir altına yazalım. Sinüs doksan diye. Diğerini de T bir bölü karşımızdaki açının değeri sinüs yüz ellidir. Sinüs yüz elli. Diğerini de yazalım. T iki eşittir. Yani T iki bölü sinüs yüz yirmi diyorum. E, T bir ve T ikinin değerini biliyorsam eğer yine şöyle yazalım. P bölü bir yazdım sinüs doksan yerine. T biri ben yirmi olarak bulmuştum. Sinüs yüz elli de sinüs yüz otuza eşittir. Bunu, bunu da bir bölü iki olarak yazdığımda buradan P'nin değeri kırk Newton olarak bize çıkar. Yani buradaki bu bağıntıyı da unutmayalım. Buna Lami teoremi diyoruz. Lami teoremi. Cevabımız kırk Newton'dur, C seçeneği. Dördüncü soruda yine bileşenlerden istifade ederek bulacağım. on Newton'un yatay bileşeni, F ikinin de yine yatay bileşenini bulmak istiyorum. Peki ip gerilmesi bir Newton olduğuna göre F birin yatay bileşeniyle beraber onu toplamam gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? on çarpı kosinüs otuz yedi artı bir Newton'luk bir ip gerilmesi var. O da F ikinin yatay bileşenine eşit. F iki çarpı kosinüs elli üç diyorum. Değerleri yerine yazdığımda kosinüs otuz yedinin değeri sıfır nokta sekizdir. O halde sol taraf dokuz Newton etti. Sağ tarafta F iki çarpı kosinüs elli üçün değerinde sıfır nokta altı olduğunu bildiğim için F iki de buradan on beş Newton olarak çıkar. Şimdi dikey bileşenleri P'ye karşılık gelecektir. O halde dikey bileşenleri F'ye karşılıksa bir kere on Newton'un ne yapacağım? F bir çarpı sinüs otuz yedi diyorum. Artı F iki çarpı sinüs elli üç diyorum. Bu da P'ye eşit olacak. F birin değerini ben on olarak biliyorum. F ikinin değerini de on beş olarak biliyorum. Sinüs otuz yediyi sıfır nokta altı, sinüs elli üçü de sıfır nokta sekiz olarak biliyorum. Ve bunları topladığım zaman şöyle güzelce bir toplayalım. altı artı on iki eşittir on sekiz değerine beni götürdü. Yani yanıtım D seçeneği. Beşinci sorudayım. Bu soruda yine yatay ve dikey kuvvetlere bakacağım. T birin yatay bileşeni, yani buradaki bu bileşen neye eşit olacaktır? T bir çarpı kosinüs otuz yediye karşılık gelecektir. T bir değerimizi ne olarak biliyoruz? Şöyle yapalım isterseniz. T bir çarpı şöyle güzel güzel yazalım. Kosinüs otuz yedi diyeceğim. Bu soruyu ben değer vererek çözeceğim. Bu da D iki çarpı kosinüs elli üç. Yani yatay bileşenleri birbirlerine eşitse. O halde kosinüs otuz yedinin değerini ben sıfır nokta sekiz olarak biliyorum. Bunun değerini de sıfır nokta altı olarak biliyorum. T bire ben altı, diğerine de sekiz desem çıkar mı? altı çarpı sıfır nokta sekiz dört nokta sekiz etti. sekiz çarpı sıfır nokta altı dört nokta sekiz etti. Yani ben T bire altı, T ikiye de sekiz diyebilirim. O halde bu sefer de T bir ve T ikinin dikey bileşenleri G'ye karşılık gelecek. Yani onu da yazalım. T bir çarpı bu sefer T bir çarpı sinüs otuz yedi yazıyorum. Artı T iki çarpı bu sefer de sinüs elli üç yazacağım. Bu neye eşit olacaktır? G ağırlığına eşit olacaktır. T biri ne olarak biliyordum? altı olarak biliyordum. Burası sıfır nokta altı etti. T ikiye sekiz demiştim. Sinüs elli üçün değeri de sıfır nokta sekiz ise bunların toplamı şöyle yapalım. Toplamı tabii burada bir çarpım var. Bunlarda bir çarpım var. Burası üç nokta altı etti. Burası da altı nokta dört etti. Ve her ikisinin toplamı da on Newton etti. Yani sıralarsak eğer G büyüktür T iki, G büyüktür, şöyle yazalım, G büyüktür T iki, T iki büyüktür T bir oldu. Yani buna uygun seçenek de D seçeneğidir. Altıncı soruya geldim. Bu soruda yine yatay ve dikey bileşenlerine bakacağım. T birin yatay bileşeni T üçe eşittir. T ikinin yatay bileşeni yine T üçe eşittir. Dolayısıyla T birin yatay bileşeni T ikinin yatay bileşenine eşittir. O halde yazalım. T bir çarpı kosinüs otuz diyorum. Eşittir T iki çarpı kosinüs altmış diyeceğim.
Kosinüs otuzun değerini ben kök üç bölü iki olarak biliyorum. Kosinüs altmışı da bir bölü iki olarak biliyorum. Aynı zamanda X'in ağırlığı da doksan olduğuna göre T birin dikey bileşeni de neye eşit olacaktır? X'e eşit olacaktır. Yani doksan eşittir T birin dikey bileşeni, yani T bir çarpı burası altmış derece olduğu için T bir çarpı kosinüs altmış diyorum. O halde kosinüs altmışın değeri de bir bölü iki olduğuna göre T biri ben buradan yüz seksen Newton olarak bulurum. yüz seksen Newton olarak buluyorsam eğer bu sefer de ne yapacağım? T birin bu sefer e, dikey bileşeninden istifade ederek gideceğim. Yani şunu yapacağım. T bir çarpı kosinüs otuz diyeceğim. Burası da otuz dereceye karşılık gel- gelmişti. Yukarıdakini tekrar bir hatırlayalım. T iki çarpı kosinüs altmış dedim. E, T biri yüz seksen olarak bulmuştum. E, kosinüs otuzu da kök üç bölü iki olarak biliyorum. T ikinin değerini bilmiyorum. Kosinüs altmışı da bir bölü iki olarak biliyordum. Buradan e, devam ettiğimde işlemlere ikiler sadeleşiyor. T iki eşittir yüz seksen kök üç çıktı. Yani T ikiyi e, Y cisminin ağırlığına bakarsak eğer de T ikinin de bu sefer de neyini bulacağım? E, Y'yi bulmak istediğim zaman da e, kosinüs otuz değeriyle çarptığım zaman, yani burası da otuz derece olacağı için de o halde Y'ye karşılık gelecek. O halde T iki çarpı kosinüs otuz, bu da Y'ye karşılık geleceği için de yüz seksen kök üç çarpı kosinüs otuzu da kök üç bölü iki olarak biliyorum. İşlem iki olan soru. Sonuçta burada kök üçlerin çarpımı üç olacağı için de e, ikiye bölersem yüz sekseni doksan edecek. Yani Y buradan sevgili öğrenciler iki yüz yetmiş Newton olarak bulunur. Yani biraz işlem yükü olan bir soru ama yatay ve dikey bileşenler üzerinden gidersek rahatlıkla bu soruyu çözebiliriz. Yedinci soruya geldik. Yedinci soruda ip gerilmesinden bunun kırk Newton olduğunu biliyorum. T ikinin dikey bileşeni neye karşılık gelecektir? kırk Newton'a karşılık gelecektir. Yani kırk eşittir T iki çarpı kosinüs otuz yedi diyorum. Kosinüs otuz yediyi sıfır nokta sekiz olarak biliyorum. Yani sekiz bölü on olduğunu bildiğim için T iki eşittir elli Newton değeri çıkıyor. T iki elli Newtonsa o halde T ikinin yatay bileşeni de neye karşılık gelecektir? T bire karşılık gelecektir. Yani T iki çarpı kosinüs elli üç eşittir T bir ise T ikinin değeri de elli ise kosinüs elli üç de sıfır nokta altı ise T bir de otuz çıkacaktır. Yani cevabım e, T bir otuz, T iki elli, C seçeneği. sekizinci sorudayım. Burada e, T'nin bağlı olduğu ip kesilirse ip gerilmeleri nedir diye soruluyor. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için X'in ağırlığı yine T bire etki edecektir. Bir değişiklik meydana getirmeyecektir. T iki ipinde gene Z'nin ağırlığı bulunmaktadır. Orada da herhangi bir e, değişiklik olmayacaktır. O halde T bir ve T iki değişmiyor. Ancak T üçü oluşturan aynı zamanda T'nin ağırlığıydı. Artık T yok çünkü kesildi. Dolayısıyla T üç azalacaktır. Yani T bir ve T iki değişmiyorken T üç azalır. Yani buna uygun seçenek de D seçeneğidir. Dokuzuncu ve son soruya geldik. Burada yine yatay ve dikey bileşenlerini birbirlerine ayırarak gidebilirim. Ee, ne yapacağım? Yatay bileşenine bakarsam da burası elli üç derece, burası da otuz yedi derece. O halde yazalım T bir çarpı kosinüs elli üç eşittir T iki çarpı kosinüs otuz yedi diyorum. Kosinüs elli üçün değerini sıfır nokta altı, kosinüs otuz yedinin değerini sıfır nokta sekiz olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan T bir bölü T ikinin değerinde dört bölü üç olduğunu biliyorum. dört bölü üç ise şimdi T birin ben neyini bulacağım? Dikey bileşenini bulacağım. T birin dikey bileşenini bulduğum zaman T bir çarpı kosinüs otuz yedi diyorum. Artı T iki çarpı kosinüs, burası da elli üç derece olduğu için kosinüs elli üç neye eşit olacaktır? doksan Newton'a eşit olacaktır. Hemen onu da yazalım doksan Newton diye. Kosinüs otuz yedinin değerinin sıfır nokta sekiz, bunun değerinde sıfır nokta altı olduğunu biliyorum. T bir yerine dört T iki bölü üç yazacağım. Bunu sıfır nokta sekiz ile topluyor, çarpıyorum. T iki çarpı sıfır nokta altı etti. Bu da doksana eşitse buradaki değerin e, devamında işlemlerime devam edersem üç nokta iki T artı her iki tarafı üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. Burayı da üç ile çarptım. O halde burası da bir nokta sekiz T etti. Eşittir iki yüz yetmiş T. Toplamları üç nokta iki ile bir nokta sekizin beş T iki etti.
beş T iki eşittir iki yüz yetmiş ise T iki eşittir buradan elli dört çıktı. T iki elli dört ise T birde yani T ikiye ben elli dört dersem üçe böler dört ile çarparsam da T birin değeri üçe bölersem on sekiz, dört ile çarparsam o halde T birin değerini de yetmiş iki olarak bulabilirim. Buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler D seçeneğidir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.